Tabiriyle söylüyorum. Halk arasındaki tabiriyle tırnak içinde söylüyorum. Bu yapılana gavurluk derler. Bakın gavurluk demek dinsizlik demek değildir. Bir insan dinsiz olabilir ama gavur olmayabilir. İslam olmayan insanlara da gavur deme hakkımız yoktur. Hatta Tanzimat Fermanı'nda gavura gavur demek yasaktır diye 2.
Evet.
Mahmut ve Tanzimatçılar kanun çıkarmışlardır. Gavur demek de kanunlarımıza göre de suçtur. Ama bu yapılan fiiliyat, yani İslam düşmanlığının adı halk arasında gavurluktur.
Kötülük beslemek, kötü niyetli olmak, efendim kötülüğünü...
Ya sen İstanbul'u, İslamiyet'i nasıl tahkir edersin?
Heh.
İslamiyet'e nasıl hakaret edersin?
Bunun adı bu.
Yani çık delikanlı. Ha şu, kimsenin çocuğunu zaten zordan Kur'an öğretmek gibi bir şey yok. İsteyen çocuğunu götürecek oraya. Benim bildiğim o şekilde. Kaldı ki Kur'an öğretmek bu ülkenin kahir ekseriyeti %98 ise ve bu ülkede iktidara gelen parti seçim bildirgesinde ben dindar bir gençlik istiyorum diyorsa, kaldı ki okullarda Kur'an-ı Kerim dersi mecbur da olabilir. Buna da kimse karşı çıkamaz. Ha okursun, öğrenirsin. Ondan sonra uygulamazsın, inanmazsın. Benim ilkokul öğretmenim köy enstitüsü mezunuydu. Bize her şeyi düzgünce anlatırdı ama derdi ki ben inanmıyorum derdi. O kadar da ama derdi İslamiyet budur derdi. İşte namaz farzdır derdi. Oruç, İslamiyet'in şartlarını söylerdi. Namazın nasıl kılınacağını fiili olarak masanın üstüne çıkarak gösterirdi.
Allah Allah.
Tabii <laughs> kendisi yani namazı çünkü din dersinin müfredatında var. Yani ilkokulda hatırlayalım. Din dersinde işte İslamiyet'in farzları, imanın şartları, İslam'ın şartları, 32 farz. Bunlar nasıl uygulanır? İşte abdest nasıl alınır falan gibi hepsi yazar.
Yıl kaç?
Benim dediğim 1973 ile 78 arasında aynı öğretmende okudum 5 sene. Çıkar ondan sonra derdi ki ama çocuklar diyordu ben inanmıyorum diyordu. Bu devirde bunlar olmaz diyordu. Ama öğretiyordu. Şimdi siz İslamiyet'i öğretirsiniz, Kur'an'ı öğretirsiniz. Dileyen inanır, dileyen inanmaz. Hiç kimseye, şimdi mesela biz
Burada çok enteresan bir şey, parantez açmak istiyorum. Millet yeniymiş gibi falan zannediyor bu ateist, deistlik falan ama 78 diyor sevgili izleyiciler, yani çok eski.
Tabii ya şu anda bakın Allah demek yasaktı.
Yani çok çok eski yani bu iş.
Yine 70'li yıllarda değil de.